Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 5 Lions Megaways oyununu oynayacağım. Şöyle 500 TL'miz var. Küçük kasa tabii ki de. Küçük kasa büyük vurgun. <laughs> Şöyle 15 TL'den çevirmeye başlayacağım. Büyük vurgun yapmamız için birazcık yürek yememiz şart arkadaşlar. <laughs> Bakalım. Bu güzel oldu. Drop some money, drop in my money. Aga be, onları kaçırdık ya. Neyse tamam, devam edelim. Nasılsınız? Bu arada iyisinizdir umarım. Of, nasıl kaçtı bu? 720 TL. 60 TL. Oha, süper win yaptık. 783 TL arkadaşlar. Bu süper oldu. 15 TL çevirmeden. Bu tarz devam edeceğim ama free spin tutana kadar devam ki arkadaşlar. Çok iyi vuruyor oyun. Beklediğim de oldu zaten. Devam ediyoruz. Drop some money, drop in my money. Bir free spin tutsak da bari. Bakalım oyunumuzun sesi çok mu geliyor? Hayır, çok gelmiyormuş. Gayet normal geliyor. Buradan 19-20. Neyse bakalım. İlla kazanacağız yani buradan kesin. Bir gelse de free spinimiz. Nasılsınız bu arada? İyisinizdir umarım. Güzel. İdare ediyor arkadaşlar. Şu an güzel bir kazanç göremedik açıkçası. Ben bir tık yükselteceğim. 17,5 TL. 46 süpersin. Yine 1000 TL'miz olmuştu ama indik.
Bu gece ay bile dolunay olmuş, ağlıyor bak bizim için. Gece sensizliği bir sayfa açtım mutluluk için. Artık iki tane gelmişti ya, tüh. Artık hayırlısını diliyorum ben de ikimiz için. Bak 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 bak. Çok güzel bir kazanç aslında, kazanabiliriz buradan. Çok iyi hem de. Bakalım. Oha, 672. Güzel. Aga be, var ya vurunca çok iyi vuruyor bu oyun ha. Çok beğendim. Şu an bile çok <laughs> güzel kazanıyoruz. Galiba 2K yaparız bir büyük kazançtan sonra belki de. Ama benim asıl amacım free spin tutmak. Bak buradan da güzel bir şey kazanacağız kesin. 29 mu? 29 TL. Ver abi bir free spin. Ver bir free spin. Bak bu aslan kafası buraya gelseydi çok iyi kazanacaktık ha. Bak yine güzel. 420, çok iyisin. Nice win. <laughs> Yaklaşık 2000 TL kazandık arkadaşlar. Güzel, devam. O zaman. İşte böyle yani, korkmadığımız müddetçe kazanıyoruz. Drop some money, drop in my money. Yani bari 2500 TL yapalım ya. 5 katını bile kazansak duracağım. Bir iki patlama daha yaşasak çok iyi olur. Yani isteğimizi, hedefimizi tamamlamış oluruz. İnsan hiç mi bir free spin vermez be? Bir tık yükseltelim madem yine. 20 TL yaptık. Hadi bakalım 20 TL ile çeviriyoruz koçum. Hadi. 20 TL. Nasıl kaçırabildim bu güzel fırsatı şu an? Ejderhalarla. Çok iyiydi.
Güzel. 20 TL'den gelse acayip iyi olur. Tamam, iyi, güzel. Abi ya <laughs> çok iyi kazandık. Şimdi bu parayı buraya vermek istemiyorum. İlla ki kazanmak istiyorum yani buradan. Hadi 3 tane Yin Yang gelsin. İsmi böyleydi sanırım. Böyle değilse gülmeyin bana lütfen. Güzel. Wild'ı kaçırdık. Abi biliyor musunuz? Ben bir all-in yapacağım. Gelirse gelecek, gelmezse gelmeyecek arkadaşlar. Şöyle 1400 TL'miz tam kalsın. 1400 TL'lik bir free spin alacağım. Şanslı günümdeysem de kazanacağım. Güzel. Yine 20 TL. Tamam, yine çevirelim. 12. 17.5'tan. Abi bir türlü galiba 1400'ün altına düşürmek istemiyor bizi. <laughs> Tamam, devam o zaman. 30 TL'den devam. Ya abi 1400'lük free spin almak istiyorum ya. İndir şu kasayı bari 1400'e. Vereceksen de büyük ver, patla yani. Tam az kaldı zaten. İniyor kasamız. Tam 16 TL. Hadi 15'ten çeviriyoruz. Ve tamamdır arkadaşlar. 1400'den free spinimizi alıyoruz ve 6 tane free spin seçiyoruz. 1 TL ile kaldık. Hadi bakalım, lütfen kazanalım buradan. <laughs> Hadi. 6 tane free spin seçtik. Yürü be. Bak buradan of 10K istiyorum, tamam mı? 10K istiyorum. Hadi bakalım.
1680. Sensational yaptık. Çok iyi. Keşke devamını getirse kurbağalardan, çok iyi olurdu. Ama olsun. 420. Harikasın bak. Böyle devam et. Mega win. Bir uzatma gelsin. Bir yine sensational'ımız gelsin. 315 TL. Nice win. Bak kanka, buraya bir aslan kafası lütfen. Oh! Son free spinimizden. Aga be. <laughs> 2507 TL arkadaşlar, bence bu kadar zorlamak yeter. 500 TL'miz vardı. Şöyle bir yapalım. 7 TL'den bir, neyse 6 TL'den çevirelim. 6 TL'den çevirdik, yine kazandık. Arkadaşlar bu oyun çok açık. Bugün oynamanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. 10 TL'den çeviriyoruz. Ve evet arkadaşlar, bugünlük hedefimiz tamamlandı. En az bari bir 2500 TL demiştim daha önce videoda. Ve hedefimizi tamamladık. Eğer ki bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. <laughs> Konuşamadım. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takipte kalın. Görüşmek üzere.